Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizilere devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Hangi dizilerin gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Sovyet insanlarının ve dünyanın bütün öncülerinin en çok sevdikleri yazarlar arasında bulunan Nikolay Ostrovski doğalı 50 yıl oluyor. Yıldız. Onulmaz bir hastalığa yakalanan Ostrovski hayatının son yıllarında yatağından çıkamadı ama hayata, vatanına, halkına çılgınca aşık bu insanın, yaşadığı çağa sağladığı yararlar saymakla bitmez. Kısa ve görkemli ömrü nasıl da duru ve gösterişten uzaktı. Bu, inatçı bir savaş, yaratıcı yetenek ve tutku dolu kısacık hayat, sadece kendi ulusunun değil, milyonlarca yabancı okuran da dikkatini çekmiş, içten sevgi ve yakınlığını kazanmıştı. Ve Çeliğe Su Verildi, dünyada büyük yankılar uyandırmıştı. Romanın geçtiği ortam ve olumlu kahramanları insan bilincinin, benzersiz cesaretin, yaratıcı vatanseverliğin, halkın hizmetinde yorulmak bilmez çalışmanın örneğini veriyordu. Lerini bulmakta, kahramanların eylemlerinde, ülkenin esenliği uğruna harcadığı çabaları tanımaktadır. Ostrovski, yara iyileşince unutulan insanlardan değildi. O, kişiliği insanların yüreğini derinden etkileyen güç dolu gerçek bir savaşçıydı. Yapıtına, atılgan ve zengin ruhunun gücünü, aklının ve yüreğinin ateşini, yeni insanımıza olan sevgisini aktarmıştı. Ve Çeliğe Su Verildi romanı, 1934 yılında Genç Muhafız dergisinde yayınlanınca biçimci eleştiriciler sessizlikle geçiştirmiş. Sonra bu romanı geçiştirme olanağı kalmayınca toplumcu gerçekçiliğin düşmanları, Ostrovski'yi, yapıtlarının özünde edebi değer bulunmayan ilginç bir yazar gibi sunmaya kalkıştı. Ama hayat gerçeğin ne olduğunu gösterdi. Halk, yayınlanır yayınlanmaz romana büyük önem verip derin dostlukla bağlandı. Derginin yazı kurulu, metni yayınlarken, okurların ve özellikle gençlerin ilgisini çekeceğine inanıyordu. Sol parantez nokta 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 sağ parantez. 1932 yılının Nisan ayının rüzgarlı bir gününde Ostrovski'yi görmeye gittim. Kapıya vurduğum zaman, bir ses, "Giriniz," dedi. Göğsüne kadar örtülere sarınmış bir adam yatakta yatıyordu. Solgun ve zayıf yüzü kansızdı.
Sakat olduğunu biliyordum ama böylesine düşünmemiştim. Onu, güçsüzlüğünden ve zayıflığından etkilenip konuşmayı daha sonraki bir tarihe bırakarak hastayı rahatsız etmemeye karar verdim hemen. Kısa boylu, yaşlı ve zayıf bir kadın girdi odaya. Siyah gözleri vardı, tatlı tatlı gülümsüyordu. "Anne, kim?" diye sordu. Annesi adımı söyledi. "Ah, çok iyi. Şöyle gelin, şöyle gelin." Olağanüstü güzellikte bir gülümseme yüzünü aydınlatıyordu. Gençlik ve yaşama sevinci en küçük çizgilerini bile canlan. Bu benzersiz kahramanlara özgü kişilik nerede ve nasıl oluştu? Ostrovski gözlerini işçi yığınları arasında açtı ve onların hayatını, umutlarını ve özlemlerini yakından tanıdı. İşçi yüreğini görmeyi çocukluğunda öğrendi. Bir işçi ailesinin çocuğu olan bu genç adamın kişiliği işçilerin özgürlük ve mutluluğu uğruna yapılan savaşta oluştu, o ateşte pişti. Sol parantez nokta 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 sağ parantez. Tanıştığımız günleri düşünüyorum, o sıralar Moskova'da. Bugün adını taşıyan sokakta, eski bir evde oturuyordu. Onu, Soçi'de, güneşte yıkanan bir bahçede düşünüyorum, bugün. Kendi müzesi haline getirilmiş olan, Moskova'nın Gorki Caddesi desindeki evinde yaptığımız uzun konuşmaları düşünüyorum. Gözümün önüne hayat, düş ve irade dolu yüzü geliyor. Bu gözleri görmeyen adamın zayıf ve soluk yüzü öylesine anlamlıydı ki insan, gölgeli uzun kirpikli, iri siyah gözlerinin her şeyi gördüğünü sanırdı, güneyin parıltılı güneşini, olağanüstü güzellikteki çiçekleri, ağaçları, denizi, bulutları, Moskova'nın kış gecelerinde, lambanın yumuşak ışığını, dost ve yakınlarının yüzlerini. Kimi zaman düşünce, kimi zaman da neşeli bir gönül atılımı sezdiren genç gülümsemesi bembeyaz dişlerini ortaya çıkarır. Ve her defasında, bu adamın bunca gücü nereden geliyor, diye düşünürdüm. Ama gövdesel gücü öylesine azdı ki Ostrovski'nin yazarlık hayatı ancak 4 yıl sürebildi. Doğa bana acımasız davrandı, diyordu acı alayla ve bu sözlerde gerçekten korkunç bir gerçek vardı. Henüz çocuk denecek yaşta, genç Sovyet Cumhuriyeti'ni savunmak için eğeri atlamış. Düşman saflarına dalmıştı. Savaşın neden olduğu açlık ve çözülme yıllarından sonra yeniden kuruluşun insanüstü gerilimini yaşamıştı. Felaketlerin yiyip bitirdiği vücudu bunlara dayanamadı ve merhametsiz acıların yatağa çivilediği eylemsizliğe Devinimsizliğe mahkum biri oldu. Bununla birlikte uğradığı acı ve felaketlere karşı koymakla kalmadı, onları yenmeyi, halkın yaşadığı hızla yaşamayı başardı. Romanlarında, düşüncelerinde ve sözlerinde hayatı övüp yüceltti. Sovyet insanı ve Çeliğe Su Verildi ve Fırtına Çocukları romanlarının kahramanlarında kendi ruhunun en yetkin çizgi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizilere devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Hangi dizilerin gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Sovyet insanlarının ve dünyanın bütün öncülerinin en çok sevdikleri yazarlar arasında bulunan Nikolay Ostrovski doğalı 50 yıl oluyor. Yıldız. Onulmaz bir hastalığa yakalanan Ostrovski hayatının son yıllarında yatağından çıkamadı ama hayata, vatanına, halkına çılgınca aşık bu insanın, yaşadığı çağa sağladığı yararlar saymakla bitmez. Kısa ve görkemli ömrü nasıl da duru ve gösterişten uzaktı. Bu, inatçı bir savaş, yaratıcı yetenek ve tutku dolu kısacık hayat, sadece kendi ulusunun değil, milyonlarca yabancı okuran da dikkatini çekmiş, içten sevgi ve yakınlığını kazanmıştı. Ve Çeliğe Su Verildi, dünyada büyük yankılar uyandırmıştı. Romanın geçtiği ortam ve olumlu kahramanları insan bilincinin, benzersiz cesaretin, yaratıcı vatanseverliğin, halkın hizmetinde yorulmak bilmez çalışmanın örneğini veriyordu. Lerini bulmakta, kahramanların eylemlerinde, ülkenin esenliği uğruna harcadığı çabaları tanımaktadır. Ostrovski, yara iyileşince unutulan insanlardan değildi. O, kişiliği insanların yüreğini derinden etkileyen güç dolu gerçek bir savaşçıydı. Yapıtına, atılgan ve zengin ruhunun gücünü, aklının ve yüreğinin ateşini, yeni insanımıza olan sevgisini aktarmıştı. Ve Çeliğe Su Verildi romanı, 1934 yılında Genç Muhafız dergisinde yayınlanınca biçimci eleştiriciler sessizlikle geçiştirmiş. Sonra bu romanı geçiştirme olanağı kalmayınca toplumcu gerçekçiliğin düşmanları, Ostrovski'yi, yapıtlarının özünde edebi değer bulunmayan ilginç bir yazar gibi sunmaya kalkıştı. Ama hayat gerçeğin ne olduğunu gösterdi. Halk, yayınlanır yayınlanmaz romana büyük önem verip derin dostlukla bağlandı. Derginin yazı kurulu, metni yayınlarken, okurların ve özellikle gençlerin ilgisini çekeceğine inanıyordu. Sol parantez nokta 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 sağ parantez. 1932 yılının Nisan ayının rüzgarlı bir gününde Ostrovski, Görmeye gittim. Kapıya vurduğum zaman, bir ses, "Giriniz," dedi. Göğsüne kadar örtülere sarınmış bir adam yatakta yatıyordu. Solgun ve zayıf yüzü kansızdı. Sakat olduğunu biliyordum ama böylesine düşünmemiştim. Onu, güçsüzlüğünden ve zayıflığından etkilenip konuşmayı daha sonraki bir tarihe bırakarak hastayı rahatsız etmemeye karar verdim hemen. Kısa boylu, yaşlı ve zayıf bir kadın girdi odaya. Siyah gözleri vardı, tatlı tatlı gülümsüyordu. "Anne, kim?" diye sordu. Annesi adımı söyledi. "Ah, çok iyi. Şöyle gelin, şöyle gelin." Olağanüstü güzellikte bir gülümseme yüzünü aydınlatıyordu. Gençlik ve yaşama sevinci en küçük çizgilerini bile canlan. Bu benzersiz kahramanlara özgü kişilik nerede ve nasıl oluştu? Ostrovski gözlerini işçi yığınları arasında açtı ve onların hayatını, umutlarını ve özlemlerini yakından tanıdı. İşçi yüreğini görmeyi çocukluğunda öğrendi. Bir işçi ailesinin çocuğu olan bu genç adamın kişiliği işçilerin özgürlük ve mutluluğu uğruna yapılan savaşta oluştu, o ateşte pişti. Sol parantez nokta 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 sağ parantez. Tanıştığımız günleri düşünüyorum, o sıralar Moskova'da. Bugün adını taşıyan sokakta, eski bir evde oturuyordu. Onu, Soçi'de, güneşte yıkanan bir bahçede düşünüyorum, bugün. Kendi müzesi haline getirilmiş olan, Moskova'nın Görki Caddesi desindeki evinde yaptığımız uzun konuşmaları düşünüyorum. Gözümün önüne hayat, düş ve irade dolu yüzü geliyor. Bu gözleri görmeyen adamın zayıf ve soluk yüzü öylesine anlamlıydı ki insan, gölgeli uzun kirpikli, iri siyah gözlerinin her şeyi gördüğünü sanırdı, güneyin parıltılı güneşini, olağanüstü güzellikteki çiçekleri, ağaçları, denizi, bulutları, Moskova'nın kış gecelerinde, lambanın yumuşak ışığını, dost ve yakınlarının yüzlerini. Kimi zaman düşünce, kimi zaman da neşeli bir gönül atılımı sezdiren genç gülümsemesi bembeyaz dişlerini ortaya çıkarır. Ve her defasında, bu adamın bunca gücü nereden geliyor, diye düşünürdüm. Ama gövdesel gücü öylesine azdı ki Ostrovski'nin yazarlık hayatı ancak 4 yıl sürebildi. Doğa bana acımasız davrandı, diyordu acı alayla ve bu sözlerde gerçekten korkunç bir gerçek vardı. Henüz çocuk denecek yaşta, genç Sovyet Cumhuriyeti'ni savunmak için eğeri atlamış. Düşman saflarına dalmıştı. Savaşın neden olduğu açlık ve çözülme yıllarından sonra yeniden kuruluşun insanüstü gerilimini yaşamıştı. Felaketlerin yiyip bitirdiği vücudu bunlara dayanamadı ve merhametsiz acıların yatağa çivilediği eylemsizliğe Devinimsizliğe mahkum biri oldu. Bununla birlikte uğradığı acı ve felaketlere karşı koymakla kalmadı, onları yenmeyi, halkın yaşadığı hızla yaşamayı başardı. Romanlarında, düşüncelerinde ve sözlerinde hayatı övüp yüceltti. Sovyet insanı ve Çeliğe Su Verildi ve Fırtına Çocukları romanlarının kahramanlarında kendi ruhunun en yetkin çizgi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizilere devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Hangi dizilerin gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Sovyet insanlarının ve dünyanın bütün öncülerinin en çok sevdikleri yazarlar arasında bulunan Nikolay Ostrovski doğalı 50 yıl oluyor. Yıldız. Onulmaz bir hastalığa yakalanan Ostrovski hayatının son yıllarında yatağından çıkamadı ama hayata, vatanına, halkına çılgınca aşık bu insanın, yaşadığı çağa sağladığı yararlar saymakla bitmez. Kısa ve görkemli ömrü nasıl da duru ve gösterişten uzaktı. Bu, inatçı bir savaş, yaratıcı yetenek ve tutku dolu kısacık hayat, sadece kendi ulusunun değil, milyonlarca yabancı okuran da dikkatini çekmiş, içten sevgi ve yakınlığını kazanmıştı. Ve Çeliğe Su Verildi, dünyada büyük yankılar uyandırmıştı. Romanın geçtiği ortam ve olumlu kahramanları insan bilincinin, benzersiz cesaretin, yaratıcı vatanseverliğin, halkın hizmetinde yorulmak bilmez çalışmanın örneğini veriyordu. Lerini bulmakta, kahramanların eylemlerinde, ülkenin esenliği uğruna harcadığı çabaları tanımaktadır. Ostrovski, yara iyileşince unutulan insanlardan değildi. O, kişiliği insanların yüreğini derinden etkileyen güç dolu gerçek bir savaşçıydı. Yapıtına, atılgan ve zengin ruhunun gücünü, aklının ve yüreğinin ateşini, yeni insanımıza olan sevgisini aktarmıştı. Ve Çeliğe Su Verildi romanı, 1934 yılında Genç Muhafız dergisinde yayınlanınca biçimci eleştiriciler sessizlikle geçiştirmiş. Sonra bu romanı geçiştirme olanağı kalmayınca toplumcu gerçekçiliğin düşmanları, Ostrovski'yi, yapıtlarının özünde edebi değer bulunmayan ilginç bir yazar gibi sunmaya kalkıştı. Ama hayat gerçeğin ne olduğunu gösterdi. Halk, yayınlanır yayınlanmaz romana büyük önem verip derin dostlukla bağlandı. Derginin yazı kurulu, metni yayınlarken, okurların ve özellikle gençlerin ilgisini çekeceğine inanıyordu. Sol parantez nokta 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 sağ parantez. 1932 yılının Nisan ayının rüzgarlı bir gününde Ostrovski Görmeye gittim. Kapıya vurduğum zaman, bir ses, "Giriniz," dedi. Göğsüne kadar örtülere sarınmış bir adam yatakta yatıyordu. Solgun ve zayıf yüzü kansızdı. Sakat olduğunu biliyordum ama böylesine düşünmemiştim. Onu, güçsüzlüğünden ve zayıflığından etkilenip konuşmayı daha sonraki bir tarihe bırakarak hastayı rahatsız etmemeye karar verdim hemen. Kısa boylu, yaşlı ve zayıf bir kadın girdi odaya. Siyah gözleri vardı, tatlı tatlı gülümsüyordu. "Anne, kim?" diye sordu. Annesi adımı söyledi. "Ah, çok iyi. Şöyle gelin, şöyle gelin." Olağanüstü güzellikte bir gülümseme yüzünü aydınlatıyordu. Gençlik ve yaşama sevinci en küçük çizgilerini bile canlan. Bu benzersiz kahramanlara özgü kişilik nerede ve nasıl oluştu? Ostrovski gözlerini işçi yığınları arasında açtı ve onların hayatını, umutlarını ve özlemlerini yakından tanıdı. İşçi yüreğini görmeyi çocukluğunda öğrendi. Bir işçi ailesinin çocuğu olan bu genç adamın kişiliği işçilerin özgürlük ve mutluluğu uğruna yapılan savaşta oluştu, o ateşte pişti. Sol parantez nokta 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 sağ parantez. Tanıştığımız günleri düşünüyorum, o sıralar Moskova'da. Bugün adını taşıyan sokakta, eski bir evde oturuyordu. Onu, Soçi'de, güneşte yıkanan bir bahçede düşünüyorum, bugün. Kendi